Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Arkadaşlarım, bugün erişte yapıyorum. Erişte bizim yöresel yemeklerimizde. Yazın yapıyoruz, kışın yiyoruz makarna gibi. Sabah yoğurdum arkadaşlar. Güzel bezeler haline getirdim. Böyle bayağı da oldu. Şimdi açacağım arkadaşlar. Ve size anlatacağım bunları da. Böyle açıyorum arkadaşlar. Yuvarlak yuvarlak. Mantı da erişte de bizim olmazsa olmazlarımızdan arkadaşlar. Yapıyoruz böyle. Kışın yiyoruz. yedi kilo una otuz beş tane yumurta kırdım arkadaşlar. bir litre süt koydum, ilave ettim. Ee, bayağı da oldu arkadaşlar. Küçük yaptım, küçük küçük yaptım. Çok büyük yapmadım tezgahta yaptığım için. Mutfağımın tezgahında açtığım için küçük e, yaptım yumaklarımı. Böyle açtım arkadaşlar. Çok zorlandım. Biraz koyuydu hamuru da. Bunun hamurunun koyu olması gerekiyor. Daha sonra arkadaşlarımla keseceğim arkadaşlar. Üç aşamadan geçiyor zaten. Önce yoğuruyorsun. Sonra böyle açıyorsun. Sonra da üst üste koyup kuruduktan sonra kesiyorsun arkadaşlar. Çok kolay olmuyor. Böyle arkadaşlarıma yaptık. Bugün de sıra bana geldi. Bugün de kendiminkini yapacağım. Havalar da güzelken kurusun istedim arkadaşlar. Bir günde mantı yaparız artık. Çok ince olmayacak arkadaşlar. Bu böyle çok fazla da ince olmayacak. Böyle bir yanıma koyuyorum. Sonra da içeriye sereceğim arkadaşlarım.
Artık kışlık yiyeceklerimizi yapıyoruz arkadaşlar. Hazırlamayınca olmuyor. Makarna gibi oluyor arkadaşlar. Belki bilmeyenler vardır. Üst üste koyup kesiyoruz bunları kuruduktan sonra. O aşamalarını da göster göstereceğim ben size arkadaşlar. Bayağı da zorlanıyor insan açarken. Zor oluyor. Biraz daha koyu bir hamur arkadaşlar bu. Hem yumurtalı, açması zor oluyor biraz. Lezzeti çok güzel oluyor arkadaşlar. Yumaklarım küçük olduğu için tezgahımda rahatlıkla açabildim arkadaşlar. Burada da keseceğim zaten. Böyle. Böyle göstereceğim arkadaşlar böyle size.
Evet arkadaşlar, böyle evin içini hamurla doldurdum. Böyle. Böyle hamurlarla doldurdum arkadaşlar evin içini. Gördüğünüz gibi böyle bunlar kuruduktan sonra keseceğim arkadaşlar. O aşamalarda size göstereceğim arkadaşlarım. Görüşürüz arkadaşlar.